Kaç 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 kaç. Uf. Aman. Moment tanrım. Dur. Dur abi kaçacağım. Hoppa. Ana.
Okay.
And I come back. Niggas tryna flex.
Selamlar sevgili Toxic ailesi ve onun ee, baş küheylanı Yunus. <laughs> Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Ee, bugün Hayabusa aldım. Rakip takımda Ling, Akai, Kagura, Popol ve Granger var. Kendi özgür irademin dayattığı hükme day- <laughs> bu hero'yu aldım. Hayabusa atmıştım. Dedim tekrardan bir oyun daha çekeyim. Böyle karşının pikleri de güzel bir pike benziyor. Ee, late pick'te ya özür dilerim. Late game'e oyun bir tık sıkıntı olabilir. Bir nevi eşit aslında. O kadar da çok şey yok. Hani e, maç eğer late'e giderse her iki takım da biraz zorlanabilir. Öyle bir pick durumu müsait şu an için. Umarım keyfiniz yerindedir. Mutlusunuzdur. <laughs> O şekilde abi. Ben seri şekilde bufflarımı alacağım. Kagura ile Akai midde oynuyor. Ee, Popol oraya yöneldi. Ben direkt şu orman şeyimi bitireceğim abi. Şeyimi. Onun şeyi yok abi. Orman şeyi onun adı. Orman şeyimi <laughs> Kanka onu beklersen keseriz. Dur bakalım. Akai buraya geliyor. Dur dur. Şu an üçler orada. Tam şu otta üçler abi. Aynen. Bile bile gitmiyorsan eğer oraya, hatta bir kere daha dönmüyorsan ben Hayabusa oynuyorum demeyeceksin. Anlaşıldı mı abi? Ee, arkadaşlar bu ara iki girdik. Gusion'la beraber girdik. Adı Muhammed arkadaşım. Hmm. Ling kesti onu. Abi ben Ling'e oynayacağım ama biraz e, farm odaklı kalacağım. Çünkü cidden pikleri güzel yani. Sizin kadar güzel olmasa da <laughs> onların pikleri de güzel. Dur bakalım ona sekebilir miyim de kesemem onu ya. Kesebilir miyim? En azından şöyle bir damage vurayım çıkayım abi. Güzel. Ling free'den farmlıyor. Turtle satabiliriz. Öyle bir durum var. Çünkü e, onu bekleyecek bir şampiyonumuz yok şu an için orada. Aman diyeyim aman. Hmm. Oynayabilir miyiz acaba oraya? Arkadaşlar toplanın bakayım.
Yok abi. Olmayacak, olmayacak. Garanti oynuyorlar. Şu an üç sıfır gerideyiz. Gerideyiz. O nasıl bir nick lan? U, uru, urun, urunugu, urungu. Gelirli, gelirler mi buraya? <laughs> Gelirler mi buraya? Abi dilim bazen aksanım dönmüyor kendim. <laughs> Böyle doğulu falan zannediyorum. <laughs> Gelirler mi buraya? Hmm, güzel. Turtle gitti abi. Çok güzel. Tam istediğim gibi. Kill de verdik. Çok çok daha güzel. Sıkıntı yok. Ben bu oyunu taşıyacağım abi. Elimden geleni yapacağım. Ben bu oyunu alacağım. Alamasam da atarım, alsam da atarım. Ama atarsam bilin ki yüzde doksan almışımdır o maçı. Bazen arkadaşlar böyle konuşuyorum, konuşuyorum, konuşuyorum. Videoyu, maçı kaybedince atmıyorum. Yalan oluyor video. Ha bazı maçlarda bunu keseriz bu ara. Öl bakalım. Öl, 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 öl. Çok yaşadım. Ee, bazı maçlarda atmıyorum. Böylesi daha iyi. Kagura ne yapıyor orada? Orada çöktüler bizimkilerin üstüne ya. Evet. Hmm, benim o şeyi düşürmem lazım abi. Şu adamı kesersem çok iyi. Gölgemi yanlış attım. Gölgemi yanlış attım. Neyse bakalım dur. Aferin sana. Aferin sana. Hata yok abi. Adam kule altı girdi kesti yani. Bunda bir hata aramanın bir manası yok. Takımın şanını şu an ben yürütüyorum bir kille. <laughs> Ulti atmayacağım buna. Güzel. Arkadaşlar olabildiğince dikkatli oynuyorum. Yani eskisi gibi öyle fazla troll oynamamaya çalışıyorum. Acaba şöyle yılanlasam nasıl olur ki? Girin oğlum, girin. Helal kardeşim. Ben de şöyle girsem. Ama ölürsem ya yazık oldu. Ya hayır hadi. Aga be. Neyse. Arkadaşlar bugün neşem yerinde. Hani kimse beni tilt edemez. Yani neşem normalde her zaman yerinde ama bugün uykumu iyi almışım. Bundan dolayı tilt olmayacağım. Ultisi olsa keserdi bu ara onu. Ama zorlarsa ölecek. Güzel. Turtle var. Turtle'la ilgilenmeyeceğim.
Turtle alsın. Şu an altı sıfır abi Link. Bayağı önde. Ama onu düşüreceğim. Onu kollayacağım. Onu düşüreceğim. Altta. Güzel. Dur bakalım. Çok güzel. Süpersin oğlum. Heh, gel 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 gel. Annem benim. Sen gelmedin de ben mi şefkat göstermedim sana? Seni de keserim. Seni de keserim.
İyi oyundu.
Bugün ne kadar şefkate ihtiyacınız varmış sizin. Güzel.
Kaplumbağaya saldır.
Lane'leri iteceğim abi. Olabildiğince farmdan. Ee, item olarak arkadaşlar ne çıkıyorum? Item olarak ee, ilk item olarak ya normalde ben saldırı hızı botu çıkıyorum abi Hayabusa'ya. Yani full damage. Full damage. Hani vuruşumu etkiliyor. Bazen bir vuruşla adam kaçırıyorum zırh botu veya büyü botu çıktığımda. O benim saldırı hızımı arttırıyor. Ardından ee, orman şeyini bitiriyorum.
Tamam.
Güzel. Ardından orman şeyini bunu da oynarız. Bakın arkadaşlar bu şu an tamamen saldırı hızımın verdiği şey. Şey. Abi bu şeyler ne ya? Ee, saldırı hızı ayakkabısı, orman item'ımı bitiriyorum. Ardından yedi deniz, kana susamış umutsuzluk diye devam ediyorum. Şu buff'ı da dızlarsam çok çok güzel olur. Link nerede? Link konusu muhabbete daldım. Link'i unuttum. Link'i unuttum. Link nerede acaba? Güzel. Farmda iyi durumdayım şu an. Takımda oynadı zaten bir de. Kardeş sana oynamam yok mu be? Evet, evet. Ben de çok iyiyim aynen. Sen de çok iyisin, ben de. Link'i orada düşürmem oyunu topladı abi. Ee,
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
arkadaşlar dün haberleri izledim abi. Daha doğrusu geçmiş haberler de. Şu İsrail konusuna gerçekten değineyim.
Ulti hazır değil.
Çok üzüntülü bir durum abi ya. Bayağı bir çöktüm yani. Hani ne bileyim biz yatağımızda rahat rahat yatarken o insanların orada onu çekmesi bayağı bir iç, içler acısı bir durum. Yani Allah yardımcıları olsun. Neyse. Akai orada ultisini attı. Çıkmak için kullandı ama ben geliyorum oraya kanka. Bekleyin orayı. Ya late'de biraz bunlar tanklaşacak. Biraz kill almam zor olabilir. Akai'nin ultisi yok zaten. Ondan dolayı e, takımın yani olabildiğince erken biterse daha iyi olur. Çünkü geç biterse ben biraz vasıfsız olacağım. Kardeş sal beni.
Aga be. Onun başta oraya gittiğini anladım ama oraya oynamak daha mantıklı gelir diye düşündüm. Onu düşürürüm zaten. Onda sorun yok. Devam eder misin acaba? Ben olsam o altına alırdım mesela. Ama sen almamışsın. Akıllısın çünkü. <laughs> O benim. Sizin bufflar da benim. Ama şu an değil. Birazdan. Güzel abi. Farmımı topladım. Şu an farmım en az bir, bir buçuk K var aramızda. Bu benim için bayağı bir avantaj. Ve ben bu avantajı takımımla kullanacağım. At ultini. Ben bir Ling olsam o ultiyi atardım. Onun ultisi yok herhalde ya. Şöyle karambole bu. Ana. Hii. E çık geri işte ya. Hata arkadaşlar. Hata yaptım. Orada yarım saliselik bir geriye dönme şeysim vardı. Ama onu kullanmadığım için öldüm. Bunu yapmayın siz. Yazık günah yani. Hani <laughs> takımın size sövmesi günah. O yüzden hiç günaha bulaşmayın. Çıkın yani direkt geri. Kagura'nın itemler bitmiş abi. İki item bitirmiş arkadaş. <clears throat> Arkadaşlar kanala abone olmayan arkadaşlar varmış. Beni üzmeyin. Lütfen kanala abone olun. Bu kadar. <laughs> Hmm. Abi Lord var abi. Abi kuleler de çok şey ya. Sen bana ne vereceksin? Şunu sat. Ben zırha döneceğim abi biraz. Çünkü damage yiyorum. Daha iki damage'den sonra bu biraz daha iyi. Zaten hasarım var şu an. Onlar çıktı kanka da. Dur bakalım. Hayır hayır hayır. İyi ki de atmamışım ultiyi. Hmm. Aslında ultim var. Oraya bir tur daha dönebilirim. Ultim var. Ultim var. Aga be. Ya kayda kal zaten ha. Ha. Mis gibi mis mis. Oh. Beleş lokma yiyin tabi. Yiyin tabi. Yedireceğim ama. <laughs> Yani kötü manada değil, iyi manada yedireceğim. Hmm. Abi Lord alıyorlar ya. Almasınlar ya. Almayın Lord. <laughs> Maç zaten uzayacak arkadaşlar. Bu maç late maçı olacak. Yani öyle düşünüyorum.
O nasıl kesti o kili anlamadım. Kanka sen artık ölüsün. Alev atışına öldü de. Yok, görüşümü aldılar çıktılar. Ben şöyle karambole gideceğim abi de. Kim var kim yok bilmiyorum. Oyna buna. Hayret lan, ilk defa şey buff'ta kalmadı. Normalde buff'ta kalırdı abi. Oynarım, oynarım, oynarım. Hayır, hayır, hayır. Oo, mis, mis. Anam kolumu vurdum. Hmm, arkadaşlar. <laughs> Bu ara yeni introyu değiştirdim. Görürsünüz zaten. M B L L'ydi. M L B B'ye yeni bir akım getirmiştik yanlışlıkla. Onu artık düzelttik. <laughs> M L B B oldu. <laughs> Yoksa ban yiyeceğiz M L B B'den. <laughs> Ee, ya. Çık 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 çık. İb, İbrab, İb, ne onun adı? İbrabim. İbrabim. Biraz, biraz, biraz aceleye getirdi herhalde nickini yazarken. Hmm, gelen olur mu acaba? Olmaz. Akıllı hareket. Şu an maç başa baş gidiyor abi. Kuleden de kilden de ee, başa baş gidiyor. Aga be. Niye? Of. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kendime beş yıldız veriyorum. Siz de seyirci olarak size de on yıldız veriyorum. Granger abi. Onu oynayacaktım da onun arkasının olduğunu biliyorum abi. Güzel, köşeye sıkıştık şimdi mis gibi. Versen bana şuradan bir ne vereceksin? Şunu ver abi. Onu ver. Antik sır işe yarar. Şimdi Granger da birazdan vuracak. Ya büyücülerden kaçarım kaçmasına da. Dediğim gibi Granger'ın düz vuruşları sonra Ling'in, onlar benim için daha çok sıkıntı. Yemişim Kagura'sını ulan. Kagura kim lan? Şu an maç late. Evet arkadaşlar. Bir dakika iki dakika sonra maç late olacak. Ondan sonra artık aa aa ayıp değil mi o? Ana hii. Abi <laughs> sürpriz ya, sürpriz sürpriz. Güzel. Bir de onu kesersek var ya. <laughs> Şu an şaşkın durumdayım. Ben orada fark etmedim. Biraz öleceğim diye şey yaptım ama Kagura sanırsam W basmadı abi. W bassaydı ölebilirdim.
Hani üflesem gidecektim ama hadi hadi çok iyi. Keşke üfleseymişsin Kagura. <laughs> Oyunun kaderini değiştirdiler. <laughs> Vallahi oyunun kaderini değiştirdi Kagura. Ulan oğlum, ulan oğlum. Tamam, sıkıntı yok abi. Şşt, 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 aman. Sıkıntı yok. Ulan Kagura, ulan Kagura. Sattın lan oyunu.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Arkadaşlar, e, böyle dünkü videomu izleyen arkadaşlar için ben bir e, açıklamada bulunacağım. Ben böyle bazen bazı videoları atacağım. Hani kimseye amacım linç yedirtmek değil. Yani ben de bazen kötü oynayabiliyorum. Veya yeni uyanmış oluyorum, salak gibi olabiliyorum. Yani e, kötü oynayabiliyorum ama hata yapmıyorum. Bak ölüyorum, belki çok ölüyorum, belki beş on defa ölüyorum veya siz ölüyorsunuz. Ama yani kusura bakmayın da rakip takım da şey değil yani. Hani bu maçın matı yok. İlla ki iki taraftan biri iyi oynayacak, bu maçı kazanacak. Ondan dolayı bazı maçları yani öyle atacağım. Dünkü maçı ben tilt olduğum için attım. O iki arkadaşı e, ifşasını vermek değil amacım. Ya zaten hani izleyicimiz topu topu seksen doksan kişi var. Ama bu hataları yapmamanız için attım onu. A D carry bir ormanınız varsa tankınız, onu koruyacaksınız abi. Onu korumadıktan sonra sizin oyunu alma ihtimaliniz yüzde kırk elli. Bu şekilde yani. Ee, olmaz. Kesemezsin kanka, kesemezsin. Kesemezsin de. Pozisyon bekliyorum abi. Şşt. Umarım ultim, ultim, ultim. Şöyle at beni, böyle at, böyle, böyle, böyle. Kaçtın mı? Oha! Çöş! Neyse. Şey, W'mla ultimi ayarlayamadığım için öldüm arkadaşlar. Biraz karambole gittik. Ya şu an zaten teklemem biraz zor. Yani güzel oynadın. Hadi be. Çok güzel oynadı. Çok güzel oynadı ama ölecek orada. Onu da al. Abi süper oynadım be Muhammed. Güzel. Beyler Lord var, dikkat edin de. Ee, ne diyecektim? Bir şey diyordum, unuttum ya. Aa, ne diyecektim unuttum ya. Ha arkadaşlar şu an zaten maç late. Ee, tekleme hikayesi birazdan yalan olacak. Hatta yalan oldu. Daha çok takımla oynamam lazım. Takımın da bana destek çıkması lazım. Hasarım güzel ama dediğim gibi Hayabusa zaten late'de. Daha doğrusu suikastçiler late'de pek bir şey yapamaz abi.
Yani bu yapmaz anlamı manasına gelmez. Yapar. Ama kısmi yapar. Hmm. O Lord'u alırız yalnız. Alırız hocam. Alırız. Alırım dedim mi de alırım. <laughs> Dur bakalım. Sen gel. Sen gel buraya. Sen gel. Link nerede? Sana da oynayacağım. Öldün kardeş. Kardeş, kardeş. Uf, niye geri dönüyorsun? Neden, neden, neden geri dönüyorsun ulan? Allah Allah. Çok iyi. İyi de. Niye geri dönüyorsun? Ay ay. Güzel abi, orayı darladı. <clears throat> Hata yaptım ya. Geri dönmeyecektim. Devam et işte, yoluna bak. Öldün kardeş, sen de öldün. Lord gidiyor ama <laughs> o Lord biraz boşa gidecek gibi. Kanka sen de öldün. Öldün öldün. Kaçamazsın ondan.
Arkadaşın katledildi.
Hmm. Ölümsüzlüğüm de bitti. Şu an çok mantıklı oynamamız lazım arkadaşlar. Yoruldum ya vallahi. Bu kadar uzun süreceğini tahmin etmedim. Aslında ettim. Ama ve lakin bu kadar değil. Neyse, güzel maç olacak. Oldu. Benim şu yüklemlerde oh yediniz altmış saniyeyi. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Onu saldım arkadaşlar. <laughs> Niye bilmiyorum. Aslında şurada birini bekleyebilirim ya. Link gelirse onu keserim ben. Zonya var. Zonya'sı gelmiştir onun abi. Kanka. Kanka niye öyle bir şey yaptın? Niye öyle bir şey yaptın? Çek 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 çek. Ling'in ultisi olmasa. Al işte. Korktuğum başıma geldi. Korktuğum başıma geldi. Abi. Oğlum mükemmelsiniz. Takım güzel yetişti de. Kardeş sal beni. Sal sal sal. Kaç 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 kaç. Uf. Aman. Moment tanrım. Dur. Dur abi, kaçacağım. Hoppa. Ana.
Yedik altmış saniyeyi. Of of. Sen de yat kanka orada. Mükemmel abi. Vallahi şu an oyun Lord da var. Lord doğacak gerçi. Lord'un iki dakikası var. Aman. Kaç dakika, kaç saniyesi var Lord? Dur. Şunu sat abi sen önce. Önce. Dur bakalım. Lord'un altmış saniyesi var abi. Onu keserseniz çok rahatlarız. Şeyde çünkü tank çıkıyor biraz. Of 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 of. Abi Kagura'nın hasara bak. Ne çıkacağım ulan ben? <laughs> Fırtına mı çıksam ki? Vallahi fırtına çıkacağım arkadaşlar. Biraz saldırı hızı kazanacağım. Çünkü hasarım late olduğu için of çok güzel. Tank, tankiler biraz. Ondan e, biraz hem düz vuruş hem de kritik sallayacağım. Arkadaşlar Lord var. Lord'u satmayalım. Muhterem insanlar. Hmm. Şu an için bir sıkıntı yok abi. Güzel. Minyonlarımız önde. Önde minyonlarımız. Dur bakalım bakalım bakalım. Acaba bir satar mı? Ottalar, ottalar. Kanka onu kesemeyiz ya. Kessek de bir şey ifade etmez, satarız. Bence çıkalım. <laughs> Ulan beni de sattırdı ya. <laughs> Bas ultiyi bas. Abi niye çok bekliyorsun? Bassana direkt ultiyi. Kurban oldu. Yok abi yok. Allah Allah. E bas işte direkt ultiyi de adam şey yapsın. Slow'unu yesin, çıkayım ben de. Lord gitmese bari. Lord gidecek. Lord gidecek arkadaşlar. Ben böyle yorum yapıyorum. elli saniye falan onları kesmiyorum arkadaşlar. Böyle hani muhabbet olsun diye. Oraları geçebilirsiniz direkt siz. Böyle onar onar basın böyle. Kagura. Kagura. Dur bir dakika. Kagura yok orada da. Kanka çok hatalı girdim be. Güzel lan. Vallahi çıkarttı. O Lord'u vermezsen muazzam olur da çok zorladın sen de ya. Yive destekliyor ama vallahi Lord gitti. Lord gitti abi. Hayır hayır vermek yok. Alacağız bu maçı.
Hey ruhlar aleminden takımıma sesleniyorum. Kagura'nın hasarı da çok iyi ya şu an. Adaleti falan bitirmiş. Aslında Zhonya'yı satsa direkt şey çıksa Kagura, Kutsal Kristal daha etkili olur da. Zhonya almayı tercih etmiş. Niye böyle bir şey yaptın şimdi? Hı? Neyse. Neyse bir şey demeyeceğim. Hmm. Biz bunu alalım abi seri. Zaten hata yapıyorlar aslında şu an. Hata yaptılar yani. Lord'u salmakla büyük hata yaptılar. Bir de onu kesersen kanka tadından yenmez vallahi. Vallahi ben keser diye düşündüm de. Acaba ultim ondan ona seker mi? Ondan ona köpeğinden de şeye seker mi diye şey yaptım da. Öyle bir şey olmadı ne yazık ki. Abi girmeyin fight'e, girmeyin. Gusion öldü sanırım. Geçmiş olsun kardeşim. yedi seksen dakika mı? <laughs> seksen saniye gitti. Harbi maç ne olacak abi? Arkadaşlar dur bakalım. Geçen bir maçta yüz yirmi saniyeye kadar çıktık ya. Ama bayağı sürdü o maç. otuz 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 beş saniye kırk dakika sürdü. Ben şuradan devam edeceğim ya. Orayı biraz rahatlatmaları açısından da. Kardeş git. Gidin yani. Oha. Ha ha. Aç ultini. Aç, hayır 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 hayır. Güzel. Güzel kaçtım. Ya amacım biraz oyalamaktı. Biraz saçmalık. Değişik bir şey yaptım yani. Oğlum o ölsün lan. O ölsün sen öl. Ana! Hii!
Ulti hazır değil.
Ben ölmüşüm. Ya ben bu hataya düşüyorum her zaman ya. Abi çok kötü oldu ya. İki kişi tutabilirler mi acaba? Neyse Gusion doğuyor. Kagura orada. Tam toplandılar. Lane'ler açık olmasa muhtemelen <laughs> oyun gidecek. Güzel abi, çok güzel. Kestiler onu. Abi farkında mısınız bak? beşten sonra hep dalgınlığıma öldüm. Hep dalgınlık. Neyse sıkıntı yok. Lord doğacak zaten.
Ana. Abi Gusion çok güzel oynadı. Kanka süpersin. Süpersin süper. Abi çok güzel oynadı ya. Vallahi. Oyunun dönüm noktası denilebilir yani. Çünkü Ling'in damage'i zaten var yani, düz vuruşlarıyla kritik fantom falan. Baksana. Güzel vuruyor. Pardon fantom demişim. Ee, canavar avcısı. Oyun biter mi? Oyun biter gibi abi. Dur bakalım. Minyonlar çıkacak. Yve ulti açtı. Arkadan minyon var. Minyon girerse oyun biter. Biter. Arkadaşlar video bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz yorucu bir maç oldu ama. Bakalım. M V P muhtemelen ya bende ya Gusion'da kalmıştır abi. Öyle düşünüyorum. Bende kalmamış. Ana onda mı kalmış? Ama ben öldüm ya. Aynen çok öldüm ben. Arkadaşlar video bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.